İyi günler arkadaşlar. Ee, Bugün size Valve Hammer Editör'de ışık yapımını öğreteceğim. Tuşta ışık yapımını veya e, normal bir ışık yapımını anlatacağım bugün size. Evet, e, öncelikle ışığı koyacağımız yere solda Entity Tool'dan Entity Tool'u seçiyoruz soldan. Şurada. Burada Objects var gördüğünüz gibi. Bir sürü entity var. Görüyorsunuz. Tabi sizde daha azdır. Ee, buradan Light'ı seçiyoruz hemen. Light'ı seçip ışığı koyacağımız yeri belirliyoruz. Mesela şuraya bir yere. Evet. Bu ışık oluyor arkadaşlar. Bu ışığın rengini falan buna sağ tıklayıp Properties'ten ayarlıyoruz. Evet. Ee, şurada Brightness var. Buradan ışığı ayarlıyoruz. Örneğin kırmızı ışık veya yeşil ışık veya kendi renginizi oluşturun şuradan. Karanlığını falan seçin. İstediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Peki e, bu ışığı bir tuşla çalıştırmak isterseniz yapacağımız şey çok basit. E, yine Properties'ten Name kısmına atıyorum ışık yazıyoruz. Şuraya bir yere hemen bir tane buton çizelim. Şöyle biraz büyükçene çiziyorum, olsun ama. Şöyle bir yere çiziyoruz hemen köşeye. Evet. Şöyle ikiye ayıralım bir de. Güzel dursun. Bayağı zahmetli oldu çizmemiz ama sonunda başardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane buton çizdim. Daha önce ışığın name'ine hemen bakalım. Işık yazmıştık bu şekilde. Butona da sağ tıklayıp T to Entity'den Func butonu seçiyoruz. Func buton. Target kısmına ışık yazıyoruz. Don't Move seçiyoruz, yeterli. O tuşa bastığımızda ışık yanacak.
O tuşa bastığımızda ışığımız yanacaktır. Buradan karanlık, karanlığı seçebiliriz, işaretleyebiliriz vesaire. Oh, yanlışlık oldu, sildik hemen. Bir de istersek belli bir yere geçince ışığın yanmasını da sağlayabiliriz. Yani nasıl yani? Şimdi atıyorum. Şuraya geçecek. Şöyle bir şey. Tabii kötü çiziyorum. Böyle hemen bir yer kaplıyoruz A trigger'la. A trigger'la burayı kapladık. Daha şöyle çekelim de tam daha güzel olursun. Gördüğünüz gibi A trigger'la kapladık. Buradaki adam bu A trigger'la kaplı yere geçince ışığın yanmasını sağlayabiliriz. Yine T yirmi'den trigger multiply'yi seçiyoruz ve target kısmına ışık yazıyoruz. Işığımız açılacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.